Bakın kimi buldum. <laughs> İnsanlar bize deli gibi bakıyor. Olabilir, doğrudur bu işler. Bir saniye sen konuş, ben bakayım çekiyor mu?
Herkes bize baktı valla.
Evet çekiyor canım bu sefer. <laughs> Az önce çektik çektik sonra baktık yapamamışız. Kayıtlı değilmiş ama olsun.
<laughs> Bütün Bağdat Caddesi bize baktı az önce çığlığımızda ama çok mutluyuz, ne yapalım?
Sevi. Evet. Aa, herkes bak. Evet, Sevi ile tanıştım bugün yüz yüze sonunda. Yıllardır istediğim, tanışmak istediğim kişi ve dünyanın en tatlısı olduğuna karar verdim. Bunu da ödülüm olsaydı onu verirdim şu anda.
Ay!
Dünyanın en tatlı ödülü.
Ah, canım.
Hayali bir ödül.
Herhalde tatlı olunca ben yalıyorum, tatlı bir şey vermişsindir diye.
<laughs> Maalesef bugünkü eventimize katılamadı kendisi ama çok az da olsa görüşme imkanımız oldu.
<laughs>
Neden katılamadın?
Bugün gerçekten çok çok önemli bir işim çıktı. Yani özel bir işim değil, tamamen işle ilgili bir şey çıktı ve çok üzgünüm, inanılmaz üzgünüm. Siz bu güzel insanlar eğlenirken izleyeceksiniz ve ben onların yanında olamayacağım. Geldim kapıdan uğradım, birkaçını görebildim sadece ve şimdi koştura koştura toplantıya yetişeceğim.
Ben de çok üzgünüm.
Çok üzgünüm gerçekten.
Kendimi atacağım şimdi ya da ben Sebi'yle gideceğim.
Ben keseceğim diye.
Bu eventi bırakacağım.
Ben kendi bileklerimi keserken seninkileri de kesebilirim istiyorsan.
Şu kendimi şu çiçeklerin üstüne atacağım şimdi mesela.
<laughs> Aa, abla da seni aslında.
<laughs> Aa, vallahi billahi.
<laughs>
<laughs> Tüm elbisemi parçalar. Ne diyecektik başka?
Arkadaş.
Bir şey daha demiştik.
Bir şey daha mı? Ha, ben size Amerika'da yerleşeceğim.
Demiştim ki ben Türkiye'ye taşınıyorum. Karar verdim Sebi'yle tanıştıktan sonra.
Bizim üst kata geliyor Deniz ya.
Üst kata taşınacağım, bir tane odayı stüdyo olarak yapacağım. Sebi'ye her gün konuk alacağım.
Evet.
<laughs> Sebi'yle 5 dakika programın adı. Ay ne kadar güzel oldu yalnız.
Ben pijamalarımla geleceğim. Ha, bugün gene var, kahvaltı yaparken çekim yapacağız.
Olur. <laughs> Bir gün öyle olur, bir gün böyle şey yaparız.
Öyle olacak. <laughs>
Düğüne gider gibi gideriz falan. Aa ne güzel olur ya. Hayal etmek bedava.
Ya insanın YouTuber bir komşusu olduğunu düşünsenize ne kadar eğlenceli.
Ay çok istedim yalnız.
<laughs> Yaşasın, yakında geliyorsunuz.
Biraz fazla heyecanlandım yalnız şu anda.
<laughs>
Alışığım ben bir de böyle konuşmaya. Amerika'da burada insanlar çok bakıyormuş. Şu anda kendimi kötü hissettim.
Filmlerde görmedin mi? Biz de böyle filmlerin arkasında herkes durdurdukları halde gelip böyle bakıyorlar kameranın arkasında.
Evet ya. Belki yapmışlardır.
Amerika'da New York'ta çekiyorlar. Bir kişi dönüp bakmıyor yani.
Şimdi Sebi'ye veda etmek zorundayım ve çok üzgünüm.
Hepinizi çok öpüyorum. Ben de size ve Deniz'e veda ediyorum bu aynı anda, yani tam şu anda. Denizciğim.
İyi ki tanıştık, iyi ki geldin.
Seni gördüğüme çok sevindim gerçekten.
Ben de çok sevindim. İşte bir vlogger'ın hayatı böyle. <laughs> Görüşürüz.
Ay, kal geldi, ben şu an çok utandım.
Çekeyim ben.
Hayır, vlog çekiyorum ben. Nereye daha?
<laughs> Olur bence. Şimdi hep beraber bütün kızlar toplandık YouTube ekibi olarak. Şöyle gördüğünüz gibi tam kaç kişiyiz? Kaç kişiydik? 14 kişiyiz. 14. Sevgili Buket, Eylem, o da benim hayatım, Şule, Ece, benim sesim yüksek kızlar. <laughs> Ay Ayşe, Melisa, sevgili Ilgın, Duygu, Arzu abla ve Neşe.
Ve tabii ki de ben canım. Şu anda buluştuk, yemeklerimiz geldi. Hemen şöyle yemekler geldiğinde size bir göstermek istedim. Heh yani. Amerika'dan Türkiye'ye gelen bir insan için yenecek bir şey değil. <laughs> Keşke içinde bunun İskender dürüm falan olsaydı ama maalesef etli bir dürüm ama olsun.
Kebapçıya gitseydik keşke.
<laughs> Ne?
Ocak başında yapsaydık.
Ya kız vallahi düşünmedim değil.
Künefe yemeye gidelim bence.
Ocak başında olsaydı vallahi süper olurdu.
Biz de böyle bir midye, böyle çiğ köfte yemeye falan.
Bir künefe olur ya. Bir künefe.
Künefe. Ben de künefe yemeye gittim mesela.
Oh.
En çok onu özledim.
Künefeyi de özledim. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Daha sonra ben tekrardan zaten videolarım olacak. Tekrardan herkesle görüşeceğiz. Görüşürüz. Merhabalar. Şimdi sizlere Benefit'ten sevgili Selin Hanım geldi. Onunla tanıştıracağım. Kendisi bilmiyor şu anda tanışacağımızı ama. <laughs> Merhaba Selin Hanım. Kamerama bir merhaba demek ister misiniz?
Merhaba. Kötü çıkıyorsam sil buraları.
Sevgili Selin Hanım. Hayır, harikasın sen. <laughs> Kötü çıkmanın imkanı yok. Selin Hanım bizim için, eventimiz için geldi. Ta nerelerden? İstanbul'un bir ucundan da.
Bir ucundan, evet. Pazar ve çok sıcak bugün hava.
Evet, çok güzel Benefit'ten hediyeler sağladı bizim için. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarına da sağlık diliyorum. Harika şeyler de bizim için tiyolar falan veriyor burada. Keşke onların hepsini çekebilsek. Aslında senin de bir kanala, YouTube kanalı açman gerekiyor bence.
Değil mi? Benefit.
Açsın mı kızlar? Yazın aşağıya. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz tekrardan Selin'e. Şu arada gördüğünüz gibi kameralar Selin Hanım'da. Şöyle göstereyim. Bildiğiniz vlogger, YouTuber eventi aynen böyle oluyor. Merhaba Şule. <laughs> Merhaba Melisa'cığım. Birazdan herkese tek tek konuşacağım. Ona vaktim olmadı henüz ama işte böyleyiz şu anda.
Yeni ürünlerini deniyoruz.
Yapısı çok güzel.
Evet, Benefit'in yeni krem allığıymış.
Gerçekten yapısı ne kadar güzel.
Şöyle bakalım.
Farklı bir rengi falan çıkacak mı ileride? Sadece bu rengi.
Deniz de oradan çekiyor.
Aynen ha. Sevgili Arzu ablacığım.
Yalnız bu her cilt tonuna uyumlu bir hale geliyor bir noktada.
Oo, süper gözüküyor gerçekten de.
Ay sonra ben deneyeyim, ben de deneyeyim.
Buyur şekercim.
Çok güzel duracağım.
<laughs> Kameradan çıktım.
Şöyle bakayım.
Efendim? Tek renk mi renkli? Yok, tek renk. Ama eyeliner'ın
Yapısı Ece'nin dediği gibi pudralı.
Evet, pudralı en güzeli zaten. Yapış yapış olmasından daha iyidir değil mi?
Evet,
Dokunduğun zaman kremsi, yüzüne dokunduğun zaman pudralaşıyor.
renk gerçekten doğal yani duruyor, güzel duruyor.
Süper. Bu arada pastamız da hazır şurada.
Çok hoş.
YouTube pastamız da böyle.
Harika.
Oha, süper olmuş ya makyajlar falan.
Harika olmuş gerçekten.
Kamera. Bunun bir fotoğrafını çekip de Instagram'a koymalı kızlar. Harika. Şurada da yazıyor YouTube iş ortaklarına sevgilerle nice buluşmalara YouTube Türkiye ekibi. Harika, çok teşekkür ediyoruz YouTube'dan. Özellikle Sırma Hanım'a bizlere bu pastayı gönderdiği için. Az önce YouTube pastasını kestik. Şöyle hemen göstereyim efendim.
Ben hala böyle.
Hamarat kızımız Duygu. Hepsini bu yaptı. <laughs> Bayağı bildiğin YouTube pastası gerçekten dışarıda olmayınca herkes kendini o kadar rahat hissediyor ki istediğini söyleyebildiğin için gayet de güzel, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Hiç böyle garip bakan yok. Ay ben bu Duygu'yu yerim.
Ya Duygu beni yanına al. Duygu senin evine taşınabilir miyim? <laughs> Tamam o zaman ben Türkiye'de yaşıyorum artık. Şimdi ha bu arada size evet. <laughs> Yine Şule de vlog çekiyor.
Herkes böyle geziyor.
Şule'nin vlog kamerasını gösteriyor. Çok canım.
Değiştireceğim.
Başarılı.
Evet, artık kolum kas yaptı yani böyle.
<laughs> Gel alman lazım gerçekten. Ama süper.
İlkel yöntemlerle biz vlog çekmeye çalışıyoruz. Yani GoPro'muz yok ki çekelim böyle sallayalım kafasını.
Aynen. <laughs> Şöyle sizlere hemen bir çekim yerimi göstereyim. Bir de gelmişken o kadar insanları bulmuşken şurada bir çekim yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bütün o YouTuber'larla videolar paylaşıyorum. Yakında göreceksiniz zaten. Flash flash flash. Melisa telefon numarasını veriyor.
Ya.
Evet, telefon numaramı ekleyin.
Aldım o numarayı.
Mail 0532.
Evet, bla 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 96.
Süper.
Eklersin canım.
Tamam.
Tamamdır.
Şimdi Melisa gitmek zorunda. Onunla hemencecik şöyle kısacık bir güle güle demek istedim kamera karşısında.
Oh.
Evet. Dünyanın en tatlı insanlarından bir tanesi de buymuştur.
Çok daha tatlı.
O çok tatlı. Hayır, sensin tatlı.
Ama erken gidiyor.
Oh, iyi ki tanımışım.
Ben çok üzüldüm. Keşke hiç gitmeseydi.
Yani ne yapalım? Diğer tarafta oturunca zor oluyor.
Var ya ben burada olsaydım zaten yapardım bunu da. Her hafta bir buluşma.
Evet ya. Süper olur ya. Ay bu saçların güzelliği de nedir böyle doğal güzellik, doğal.
Ay hadi birbirimize iltifat iltifat. Yeter ulan.
Güzel konuştu.
Varım <laughs> Tam Mersin'den geldi. Çok mutlu oldum ben de.
İyi ki gelmişim. Buradaki herkes o kadar...
Merhaba Buket, nasılsın?
Çok iyiyim Deniz.
Çok tatlı. Sevgili Neşe gerçekten kamerada göründüğünden çok daha güzel bir insan. Özellikle Lilia'nın da gerçekten en eski YouTuber arkadaşlarımdan bir tanesi.
Keşke Türkiye'ye daha çok gelebiliyor olsam.
Keşke. Keşke gelmek istiyorum ben de artık.